Şanlıurfa Guregh Çoban Köpekleri Dernek Başkanıyım. Bizim burada çiftliğimizin kurma amacımız Şanlıurfa'mıza has olan Guregh çoban köpeklerini üretmek, bunların ırkının devamını sağlayabilmektir. Guregh çoban köpeğinin en büyük özelliği e, bilindiği üzere e, Urfa'mızın sıcak iklime dayanıklı hayvanlardır. Bunlar yani kurtboğan, Guregh yani kurtboğan demek. Bunlar bölgemizde e, sürü sahiplerinin vazgeçilmezidir yani. Çobanlar e, sürüde, koyunlarda, e, davarlarda bunlar çok iyi görev görüyorlar bunlar. E, fiziksel özelliği e, seksen santim doksan santim arası değişiyor bunların boyları. E, genelde bunlar hepsi düzgün fizikli köpeklerdir. Yani zaten düzgün fizikli olmaları sürü başında yani e, kurdu çok rahatlıkla kovalayabiliyorlar. Yani gayet atletik, hani iri oldukları kadar atletik hayvanlardır bunlar. Şu ana kadar e, biz e, Şanlıurfa e, Gureghlerimizi e, fuarlara tanıtmaya çalıştık. Fuarlara bunları götürüyoruz. E, yeri geldiği zaman yarışmalara götürüyoruz. Buradaki işte ama en büyük amacımız işte bu Guregh köpeklerimizi tüm dünyaya tanıtabilmek.